Ben de Selçuk abinin numarası yoktu abi, sen ona dersin ya.
Neyi?
Hesabı bakiye bıraktı diye.
70.
Bir daha say.
Hızlı mı sayayım sayayım?
Yok, hızlı sayma, hızlı saydığın zaman anlamıyorum.
7, 14.
Kargom vardı, denizcilere gelmiş. Onu aldık. Bir de İstikbal'den düğün alışverişi sırasında buradan alışveriş yapmıştık. Taksit ödemeye geldik. Öyle. Bu da eşimin kardeşinin kargosu. Onu da aldık. MNG kargo denizcilere kadar getiriyormuş. Evlere teslimat yapmıyormuş. Şu giden de yurt içi kargo sanırım. MNG'nin şubesi yıkıldığı için bu şekilde yapmışlar. Bir de Trendyol Express'ten siparişim vardı. O eve gelmiş. Aradılar daha demin. Dedim eve bırakabilirsiniz. Annemgil evde. Öyle size bu büyük kutuda durduğuna bakmayın. Bu küçük bir şey. Size gösteririm eve gidince. Benim yani. Yırtarım. Enginlere sığmıyor şimdi.
Bu bir parça mı?
İki parça alt üst.
Hmm.
Önce bluzdan başlayayım.
Uzun mu?
Hı hı.
Kenarı kuyruklu mu?
Yok.
Düz. Lastikli mi benim?
Hı hı. Bunun bedeni tam olur.
Hmm. Güzel. Tam istediğim tipte pantolon böyle gibi.
Boyunu kestiririz. Hı hı.
Darı sevmiyor ya.
Alt üst bu da.
Tamam.
Bence çok güzel değil mi Sultan? Kaşık.
Mutfak şeyi gibi.
He.
Nasıl kaşık gibi?
Tahta kaşıkları koyacak kaşıklığım yoktu.
He.
Hem onun yerine hem de kahve köşesi yaparsam. Onun yerine bıçak nereye gitti?
Ama da bana lazım yani.
Tamam. Bismillah.
Tamam, benim dediğim gibi tahta şey.
Hek vakumlu.
Seramik mi? Ha, tahta görünümlü. Ha, seramik.
Hem de o benim aynen.
He, şu ağaç kaşıkları koyacağım. Güzel olur.
Baharat takımların yanında da uygun durur. Modeli de güzel.
He. Kapağına gerek yok aslında.
Kapağını da daha sonra mesela bunun içine kahve ya da şekerlik olarak da kullanabilirim.
Öyle kullandığında he.
Aynen. Kapaklı da çok güzel.
Şu içindekileri çöpe koymalı.
Tamam.
Üf, altına ne kadar saçmışlar benim kız bak. Mine.
Modeli çok güzel. İşte tam güvenli olsun diye. Kırılmasın diye. Onları atma. Ben de şu aynayı verirken aynaya yapıştırırım. Ayna kırılmaz. Almanya'ya gidecek ya.
İki tane var.
He. İkisini de şey yap.
Tamam, şu içine atar, şu kartonu gerek koyma.
Ben bunu bu şekilde kaşıklık olarak kullanmayı düşünüyorum. Aşkım nasıl? Bak.
Ne ya? Bardak mı?
Kaşıklık.
Hı.
Büyük kaşıkları koyacağız, ağaç kaşık.
Büyük kaşıkları koyacağım.
Şu kartonu da tak içine.
Porselenmiş.
Hı.
Bayağı sağlam.
Kaç ama?
Yüz küsür. Ama öyle. Şaşırma. <laughs> Bebeğim. O benim dediğim baharatlık takımı buydu. Bununla uyumlu olacağını düşünüyorum.
Televizyon banyo şeyini getiriyor mu?
Yok yok git.
Kalsın mı?
Aynen. Bence çok uyumlular. Çünkü bu da safari konseptli. Bunu yine aynı şekilde belki bir kavanozmuş gibi de kullanabilirim. Şimdilik kaşıklıklarımı çıkarıp deneyeceğim. Dur. Şimdilik böyle. Normalde zaten bunları buradan kaldırmıştım. Şu kenara koyuyordum da. Şimdilik bir bakmak için çıkarttım.
İçeride.
Onu getir bana.
Bak boy kesilecek.
Sadece boyunu kestir kaynana.
He. Bluz da böyle arkası.
Ya da şeye yaptırıver bak hele şimdi kaynana makine açamaz şimdi. Münir'e yaptırıver.
He, o da olur. Bu şekilde sıvı silikon aldım. Şeye telefona konuşuyorum. Şimdi yapıştırmasını yapacağım. Aynen. Böyle spontane bir şekilde baktım çikolata sosu var. Onu kullanmak amaçlı yapıyorum. Ya kahvemin üstüne koyarım ya dediğim gibi, daha doğrusu size demedim de anneme dedim. Bisküvili pasta gibi yapabilirim. Kararsızım o konuda henüz.
Şuradan üç tane soğan
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Daha temiz dursun diye mi?
You and me just know how it feels when we're falling in love.
Benim ben Mine.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Ha?
Something nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Sen de
I wanna wake up with you in the morning. Something nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So
Aleykümselam kardeş.
Oo Fadime Hanım.
Kardeş, nereye gidiyorsun canım? Bunları yukarı çıkartacağım.
İşe gidiyorum.
Oo, hep benim işim olduğu zaman işe gidiyorsun.
9 aydır işe gitmiyor. <laughs> Şimdi işe gidiyor.
Evet, evet.
Annem evde şimdi. Ne diyeyim ne diyeyim?
Kaynanamın oğulları iş başındadır.
Evet.
Ne zaman iş olur muhakkak işe gider. Anam anam.
Oradan ektiği sarımsakla
He, yumuşak.
Onları ben şey yaptım. Kapı kapalı olduğundan fosaldı o sarımsaklar.
Ne yaptın?
Hiç
Aynen. Bugün menüde imam bayıldı var.
Çorba çorbası var.
Aynen.
Oy.
Konteyner kurulumu için yarın mı gelecekler?
Yarın gelecekler.
Aynen.
Kaşıklığımı annem de beğendi. Kullanışlı. Bahçemizin sarımsağı, yeşilini.
Mintak kutusu bahçesi.
Aynen mintak kutusu bahçesi diyor annem. Yeşilliğini içine koyuyoruz.
Apartmanda, evimde.
Bu beyazları da kızartıp yine İmam Bayıldı'nın içine koyuyoruz. Bugün İmam Bayıldı bu şekilde yapıyoruz biz. Annem internetten görmüş. Aralarına yine iç harcını koyup kızarttıktan sonra
Ben aralarına koymayacaktım tüm tüm de. Sen dedin aralarına diye. Yoksa aralarına koyup bile yapmışım ben. Ama tüm tüm koyucuydum. Şeyde öyleydi. Fark etmez.
fark etmez.
Bu da apartmanımda, balkonumdaydı küçük bu yeşil sarımsaklar. Kıyamadım canlı canlı. Onları orada getirdim.
Aynen.
Yiyor, kullanıyorum şimdi.
Vallahi gerçekten çok iyi oldu. Maydanoz, nane. Hele nane fesleğen gibi aynı. Çok güzel. Yemeğe kıyamıyor insan.
Soğuk soğuk. Şöyle şöyle mi koyayım dik dik?
He, elin yanmasın. Tava sıcak ya.
Evet.
Bu imam bayıldı değil de imam dolması. <laughs>
Hayır, bu da imam bayıldı sayılır tatlı.
Tamam. Arkadaşlar şu havaya bakın. Yağmur yağıyor ve inanın o kadar mutluyum ki şu anda. Çünkü uzun zamandır yağmur yağmıyordu. Yani deprem günü çok yağdı. Depremden sonra yağmur neredeyse yağmadı. Ve bu çok iyi oldu. Landık arkadaşlar. Evden bir çıkışımız vardı. Çok şükür durdu. Böyle hissettiğimiz 6 noktaydı. Hani 4 falan değildi. Kaçarken ben, daha doğrusu <laughs> kaçarken değil. Kalktım ayağa, tam adım atıyorum. Yer yağlı beton olduğu için çorabımdan dolayı kaydım. Biraz belimi ağrıttım. Hava da yağmurlu. Şimdi çadıra gideceğiz. Ablamı bekliyorum. Öyle. Allah'ım yani daha büyüğünü sakınsın. Çok korktuk.
Bataryayı versene Fatma.
Yok, ben tutarım.
Benim değil mi o?
Kaçak kat müteahhit gibi çıkıyor.
Açtın şu an. Kaçak kat çıkıyor.
Evet. Şey, Erdoğan'a söyle.
Kapatayım mı?
Bir şey.